Başvurunun ilk adımını tamamladıktan sonra Fundomundo'ya kayıt olabilmeniz için sadece birkaç adım kaldı. Bunlardan birincisi eğitmen panelinizi aktif etmek, ikincisi ise belgelerinizi hazır edip eğitmen paneline bunların yüklenmesini sağlamaktır. İlk adımla başlayalım. Öncelikle eğitmen panelinizi aktif etmek için sağ tarafta bulunan menüden eğitmen girişi butonuna tıklıyoruz. Sonrasında sizden istenen e-posta ve şifrenizi girmeniz gerekmektedir. Burada gireceğiniz e-posta ve şifreniz daha önce Fundomundo'ya kayıt olurken en başta belirttiğiniz bilgilerle aynı olmak zorundadır. Mail adresi ve şifrenizi girdikten sonra giriş yap butonuna tıklıyoruz. Açılan sayfamızda eğitim verebilmek için göndermeniz gereken 5 tane önemli belge yer alıyor. Bunların hepsinin tek tek gönderimini gerçekleştirmeniz gerekmektedir. İlk olarak sisteme fotoğrafınızı yüklemelisiniz. Burada fotoğrafınızı yüklerken fotoğrafın son 6 ay içerisinde çekilmiş olmasına ve yüzünüzün net bir şekilde görünmesine özellikle dikkat etmelisiniz. Masaüstünüzden uygun resmi seçip gönder butonuna basmalısınız. Birincisini tamamladıktan sonra bu kez ikinci belgeyle devam ediyoruz. Burada bir tanıtım videosu yükleyebilirsiniz. En az 2 dakikalık olmalıdır. Kendinizden veya eğitimlerinizden bahsetmeniz oldukça önemlidir. Uygun video seçimini yine bilgisayarınızdan gerçekleştirip gönder butonuna basmalısınız. Üçüncü belge olarak ikametgah. Burada yine dosya kısmına tıklayarak masa üstünüzden uygun belgeyi seçim ya da E-Devlet'ten PDF indirerek ikametgah belgenizi yükleyip gönder butonuna basabilirsiniz. Dördüncü belge olarak adli sicil kaydınızı yüklemelisiniz. Yine dosya kısmından bilgisayarınızda adli sicil kaydı seçimi yapıp ya da E-Devlet'ten PDF olarak yükleme seçimini gerçekleştirip gönder butonuna basmalısınız. Beşinci adım olarak da IBAN numarası. Burada adınıza kayıtlı bir banka hesabı olması ve IBAN numaranızın doğru ve eksiksiz olduğundan emin olmalısınız. Buradaki IBAN numarasının önemi oldukça büyük. Ders sonrasında size yatırılacak olan ücret burada belirttiğiniz IBAN numarasına gönderim yapılacaktır. IBAN numarasını yazdıktan sonra gönder butonuna basıyorsunuz.
5 tane belgeyi de sisteme eksiksiz yükledikten sonra tüm belgeleriniz onay bekleniyor sürecine geçecek. Burada 48 saat içerisinde Fundomundo ekibi gönderilen belgelerinizin tamamını kontrol edip en kısa sürede sizlere geri dönüş sağlayacaktır.